Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. L G S bitti, öğrencilerimiz heyecanla sınava hazırlandılar, bitirdiler ve çıktılar. Biz de bugün Kenan hocamızı konuk olarak aldık. Bize L G S sınavı nasıldı bundan bahsedecek. Hocam hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederiz Vural Hocam. Öncelikle tüm öğrencilerimize geçmiş olsun diliyoruz.
Evet.
Çünkü zorlu bir maratondan geçtiler, emek harcadılar, güç harcadılar ve bugün çok şükür sınavı tamamladılar.
Hı. Evet.
Genel anlamda sınavla ilgili olarak düşünceler, gelen yorumlar ise şöyle. Geçen sene göre Vural Hocam sınav daha kolay olmuş.
Kolay.
Daha kolay oldu. Yani geçen senenin özellikle matematik noktasından o zor ve zorlayıcı süreç en azından bu sene çocuklar için çok zorlayıcı olmadı.
Hı hı.
Genel isterseniz bir değerlendirme yapalım baştan.
Tabii, tabii hocam.
Türkçeden başlayacak olursak Türkçe genel anlamda daha çok böyle on yedi on sekiz tane soru çocukların yapabileceği düzeyde bir soruydu.
Hı hı.
Bir iki tane soru çocukları zorladı. Bunu Milli Eğitim genelde yapar çünkü seçmek isteyecek haliyle çocuklar içeriden bu şekilde iki soru biraz daha seçici oldu.
Mutlaka.
Sosyal bilgilerde de öyle sekiz dokuz tane soru genel anlamda çocukların yapabileceği düzeyde sorulardı. Bir soru gene orada çocuklar için seçici nitelikte oldu diyebiliriz. Din kültürü kolay olduğu söyleniyor. Genelde çocuklarımız din kültürü sorularını rahatlıkla işaretlediklerini söylüyorlar. Gene İngilizce'de aynı şekilde geçen seneye göre biraz daha kolay olduğu söyleniyor.
Hı hı. Yani genel manaya baktığımızda elbette ki seçici bir iki tane soru var ama genel olarak kolay.
Evet. Soru var. Gene kolay. Yani tabii biz bu kolaylığı ve zorluğu geçen seneye göre kıyaslayarak yapabiliyoruz hocam.
Hı hı.
iki bin yirmide mesela zordu. Bayağı bir zordu. Özellikle matematik ve fen kısmı zordu. E, iki bin yirmi birde bu zorluğu devam ettirdiler. Özellikle matematik kısmında gene zorlayıcı sorular sordular.
Hı hı. Hocam ben orada Türkçe'de de hep zorlanıyorum. Yani L G S Türkçe soruları bana göre T Y T Türkçe'den daha zor.
<laughs> Evet. Zor evet, çünkü içeride inografik dediğimiz sorular var. Tam sayfa yeni nesil dediğimiz sorular var.
Hı hı.
Hani genelde M E B'in ifadesi şu: mantık ve muhakeme.
Evet.
Çocuk sorular içerisinden akıl yürütsün, mantık yürütsün ve cevaba böyle ulaşsın. Haliyle bizim çocuklarımız da bu süreci biraz daha böyle zorlanıyorlar diye e, genel bir kanı var.
Peki çocuklar bitirdiler sınavı. Soruların zorluk seviyesi biraz daha kolay. Bu çocukların içine su mu serpmeli?
E, şöyle isterseniz bir fen kısmında değerlendirelim hocam.
Tabii, tabii.
Matematik fen kısmı. Çünkü burada genellikle çocukların daha çok böyle beklenti içinde olduğu veya en azından çocuklar için sınavı kazandırma noktasındaki olan branş matematik.
Evet.
Matematik geçen sene ve ondan önceki seneye göre daha kolay oldu diyebiliriz. Yani çocukların büyük bir kısmı soruların yüzde ellisini yani on soru rahatlıkla çözdüğünü, geri kalan on sorunun da biraz daha seçici olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Ama burada biz şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
on soruyu hemen hemen de herkesin yapabileceği nitelikte sorular.
dört beş tanesi baya baya seçici olan sorular.
Hı.
Geçen seneye göre ve ondan önceki seneye kıyasladığımız zaman da daha kolay nitelikte bir soru olduğunu düşünebiliriz. Fen kısmı da gene bu sene kolay dediğimiz birkaç tane zorlayıcı sorunun olduğu bir sınav olmuş hocam.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi kolay sınavlar öğrencilerin iştahını kabartır genellikle. Oh güzel oldu, rahat oldu vesaire derler ama aslında TEOG zamanından da az çok biliyoruz ki kolay sınavlar pek o kadar da avantajlı değil.
Evet. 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 Evet.
Öncelikle şöyle düşünelim. Yüzdelik dilimleri ve başarı sıralamalarını ya da puanları nasıl etkileyecek ve sizce lise giriş puanlarında nasıl bir oynama olacak?
Evet.
Yani bazı belli başlı liseler vardır öğrencilerin gözünde istediği.
Evet.
Oralara girmeleri için gerekli olan yüzdelik dilimler nasıl oynayacak?
Tabii. Şimdi öncelikle şurada hem velilerimizin hem de çocuklarımızın dikkat etmesi gereken bir nokta var hocam. L G S puana göre yerleşen bir sınav değil.
Hı hı.
Burada bizim yerleşirken dikkate almamız gereken nokta yüzdelik dilimler.
Evet.
Yani benim burada giren öğrenciler içerisindeki yüzdelik dilimim kaç?
Hı hı.
yüzde bir mi? yüzde sıfır nokta elli mi? yüzde sıfır nokta altmış mı? Veya yüzde altı mı? yedi mi? Kaça girdiğim önemli. Hocam biz de bunu şöyle yapmamız gerekiyor. Geçen senekiyle, yani geçen sene bir sınav oldu. Bu sınav biraz daha zorlayıcı olduğundan dolayı biz burada yüzdelik dilimlerin düştüğünü söylüyoruz. Düşmek ne demek? Yani sıfıra doğru yaklaştı demek.
Hı hı.
Bu sınavın zorluğu ile ilgilidir. Yani sınav zorsa nedir? Seviye biraz daha bu anlamda düşer aşağı doğru.
Hı hı.
Burada da bu sene sınavın biz genel anlamda biraz daha kolay olduğunu düşündüğümüz zaman şöyle bir örnek vereyim hocam isterseniz. Daha böyle öğrencilerin noktasında da açıklayıcı olur.
Hı hı. Çünkü düşmek, yükselmek deyince oradakiyle ters bir orantı var normalde, kafa karışıyor.
Evet. Aynen. Evet. Evet. Şimdi Çapa Fen Lisesi.
Hı hı.
Geçen sene sıfır nokta sıfır otuzla kapattı. sıfır sıfır otuz yüzdelik dilimi.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene ben Çapa Fen Lisesi'ni istiyorum diyorum bir öğrenci sıfır en azından sıfır sıfır yirmiyi yapmalı. Yani yüzdelik dilimi sıfır sıfır yirmi olmalı.
Hımm. Zirveye biraz daha oynamalı gerekiyor diyorsunuz.
Zirveye daha oynamalı. Yani hem yanlış sayısı az olacak, boş bıraktığı soru, sorusu daha az olacak ki çocuk yüzdelik dilimi daha aşağıda olsun.
Anladım. Hı hı.
Başka bir örnek verelim. Kabataş Erkek Lisesi sıfır sıfır dokuzla kapattı.
Hı hı.
Ben bu sene Kabataş Lisesi'ne girmek istiyorum diyen öğrenciler için de en azından o sıfır sıfır beş, dört, üçe kadar düşebilir.
Hı hı. Anladım.
Bizim dikkat etmemiz gereken nokta bu.
Peki burada özellikle şunu da sormak zorundayım. Çünkü sonuçta puanlar oynar ama yüzdelik dilim neden o kadar oynuyor diye düşünebilir öğrenciler.
Evet.
Bu standart sapmaların değişmesinden kaynaklanan bir durum mu?
Kesinlikle. Kesinlikle geçen sene dediğimiz gibi matematik zor sorulardan oluştuğundan dolayı çocukların büyük bir kısmı yapamadı.
Hı hı. Evet.
Yani, e, iki bin yirmi Türkiye ortalaması matematikte dört nette.
Hı hı.
Düşünsenize yani Türkiye ortalaması dört nette. bir milyon beş yüz bin öğrenci girdi. altı yüz bin öğrenci girdi yaklaşık olarak.
Hı hı.
O zaman bu haliyle ne oldu? Soruları doğru yapan çocukların standart sapmasını yükseltti. Ki bu da onları fark atmak demek.
Evet. Hı.
Bu sene o zaman o çıkan soruları büyük bir kısmı yaptığından dolayı biz burada çok fazla bir standart sapmanın olmayacağını düşünüyoruz.
Çan eğrisi sağa doğru kayacak diye düşünüyorsunuz.
Sağa doğru kayacak.
Anladım hocam.
Evet. Bu da bir yığılma oluşturacak.
Şimdi burada aslında evet, e, çocukların tabii ki merak ettikleri şeyler var ama şu anda sınavın zorluk derecesi, arkadaşları neler yaptılar onları merak ediyorlardı.
Bir yığılma olacak. Evet. Evet.
Size teşekkür ediyorum ama daha sonra tekrar beraber olacağız.
Rica ederim hocam. Tamamdır hocam.
Özellikle tercihleri bu yeni sınava göre nasıl yapmalıyız?
Aynen.
Çocuklar nelere dikkat etmeliler? Bundan bahsedeceğiz hocam.
Şunu da son olarak söylemek istiyorum.
Tabii.
Sınavlar hocam otuz Haziran'da açıklanacak.
Hı hı.
otuz Haziran'da sınavlar açıklandıktan sonra da Temmuz'un ilk haftası da tercih dönemi başlayacak.
Biz otuz Haziran'dan önce tekrar birlikte olacağız ama görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek dileğiyle.